Dialogue 1.
Merhaba, nasılsın?
Hi, how are you doing? Hi, how are you doing?
Bugün çok güzel görünüyorsun.
You look really nice today. You look really nice today.
Teşekkür ederim. Bu kıyafeti daha geçen gün aldım.
Thank you. I just got this outfit the other day.
Gerçekten mi? Nereden aldın?
Really? Where did you get it?
Gerçekten çok güzel.
It's really nice. It's really nice.
Teşekkür ederim. Bu ayakkabıları daha bugün aldım.
Thank you. I just got these shoes today.
Onları gerçekten sevdim. Ne kadar tuttular?
I really like those. How much did they cost?
Yaklaşık 40 dolardı.
They were about $40.
Sanırım gidip kendime bir çift alacağım.
I think I'm going to go buy myself a pair. Dialogue 2.
En sevdiğin film hangisi?
What's your favorite movie? What's your favorite movie?
En sevdiğim film Superbad.
My favorite movie is Superbad.
Neden o?
Why is that? Why is that?
Şimdiye kadar izlediğim en komik film.
It's the funniest movie that I've ever seen. It's the funniest movie that I've ever seen. It's the funniest movie that I've ever seen.
Bu doğru. Çok komik bir film.
That's true. It is a very funny movie.
Daha önce gördün mü?
You've seen it before. You've seen it before.
Evet, o filmi sinemalarda gösterime girdiği ilk gün izlemiştim.
Yes, I saw that movie the first day it came out in theaters.
Bütün film boyunca gülmedin mi? Ben güldüm.
Didn't you laugh through the whole movie? I did.
Ben de öyle. O film gözlerimi yaşarttı.
Me too. That movie brought tears to my eyes.
Görüşürüz o zaman. Güle güle.
See you later then. Bye. Dialogue 3.
Bir otel odası ayırtmak istiyorum.
I'd like to reserve a hotel room. I'd like to reserve a hotel room.
Bu sorun olmaz. Tam adınızı alabilir miyim, lütfen?
That should be no problem. May I have your full name, please?
Benim adım Emily Sandals.
My name is Emily Sandals.
Merhaba, Bayan Sandals. Benim adım Victoria. Rezervasyona hangi günler ihtiyacınız var?
Hello, Mrs. Sandals. My name is Victoria. What days do you need that reservation?
New York'u 14 Nisan Cuma gününden 17 Nisan Pazartesi gününe kadar ziyaret etmeyi planlıyorum.
I'm planning to visit New York from Friday, April 14th until Monday, April 17th.
Oda fiyatlarımız yakın zamanda arttı. Bu sizin için sorun olur mu Bayan Sandals?
Our room rates recently went up. Is that okay with you, Mr. Sandals?
Gecelik ne kadardan bahsediyoruz?
How much per night are we talking about?
Her gece 308 dolar.
Each night will be $308.
Bu fiyat gayet kabul edilebilir.
That price is perfectly acceptable.
Harika. Sigara içilen oda mı yoksa içilmeyen oda mı tercih edersiniz?
Wonderful. Do you prefer a smoking or non-smoking room?
Sigara içilmez lütfen.
Non-smoking, please.
Sıradaki soru, orta boy yatak olur mu?
Next question, is a queen-size bed okay?
Kulağa hoş geliyor.
That sounds fine.
Tamam, Bayan Sandals, rezervasyonunuz bilgisayarımızda. Şimdi tek ihtiyacımız olan bir telefon numarası.
Okay, Mrs. Sandals. Your reservation is in our computer. All we need now is a phone number.
Telefon numaram 626 555 1739.
My phone number is 626-555-1739.
Teşekkürler, Bayan Sandals. Sizi New York'ta görmek için sabırsızlanıyoruz.
Thank you, Mrs. Sandals. We look forward to seeing you in New York. Dialogue 4.
Yarın sabah için uyandırma çağrısı talep etmem gerekiyor.
I need to request a wake-up call for tomorrow morning.
Ne zaman aramamı istersiniz?
What time do you want the call?
Biri 7'de, diğeri ise 7:15'te olmak üzere iki arama istiyorum.
I need two calls, one at 7 and another at 7:15.
Aslında ikinci uyandırma çağrısını sabah 7:30 olarak değiştirebilir miyim?
Actually, can I change the latter wake-up call to 7:30 a.m.?
Tamam, iyi geceler.
Okay, good night. Goodbye. Goodbye.